Kanalın ilk gameplay bu maç geliyor mu? He.
Adam atlamadı galiba. Adam atlamış, nasıl atlamadı? Kim diyor atlamadı.
Atladı.
Oğlum oyun çok pis donuyor ya.
Ha.
Niye amolu?
Dayı. Konuşmuyor şu an.
Ya nasıl sesim? Gördüm bir tanesi sandıkta bakıyor.
Kayıttayım.
Ya yaktım mı?
Yanıyor.
Ya,
Dayı küfür yok.
Gözler görmüyor mu gözler?
Dayı küfür yok dayı.
gitmedi, bomba gitmedi. Ha pardon.
Dayı gözler görmüyor herhalde.
Ya siler oraları.
Var ya abi o da durum ha.
Bak. Elimde M249 var. Ona göre devam et işte.
As. Boku yedik. Dayı sen.
Ha araç patlamış. Adamlar burada burada burada. Bir daha bir daha bir daha var. Hı, çaldım bir kilo amına. <laughs>
<laughs>
Bu deli mi? Ben küfür etmedim.
Oğlum yanıma gelin ya. Nereye düştün?
Adamlar bekliyor orada.
Ha oğlum araba var lan. Lan ineceğimiz yerde araba var.
Olmazsa amına koyayım var ya vallahi. Ben de buraya gittim.
Dayı M24'e, dayı M24 daha yeni aldı diye.
Ha.
Vallahi ya.
Adam var. Ses etme.
Ben buraya gittim.
Ses etme. Önümde adam var. Yat lan aşağı.
Bari gider ayak bir video çıkar dedim.
Öldürecek bu bizi diyeyim bak.
Yavaş öldürsün öldürürken.
Vallahi pompalı attı. Ha burada. Canı bir. Canı bir abi.
Canı bir mi?
He, vallahi canı birdi. Vallahi bir. Vallahi bir canı. O kadar yedi düşmedi.
Dayı sana bir şey diyeyim mi?
He. Bir canı.
Adama sadece bir kurşun attım.
Lan yürü git lan.
Bir kurşun attım diyorum lan.
Ha tamam işte canı birdi.
Ha işte.
Adam bot.
Selam.
Aleykümselam. Geldim ya.
Oynadım mı?
Oynadım mı? Ateşi yapacağım bir şeyler ya. Allah.
Ha burada burada burada.
Helal.
Tamam.
Anca pus amına kodum.
Oy dayı senin silah var burada.
Ne? Vallahi mi diyeyim?
MG3.
UMP neme geç oğlum, yanlış o.
Aa bak kim almış bak.
Bak. Al işte ben ne yapayım ben bu oğlanı şimdi.
<laughs>
Ne yapayım? Söyle söyle. Bana bir söyle.
Bir şey değil mi? Buradalar ha, çok az.
Pusuyorlar kesin ya. Dayı sen şu Uzi'yi eline al. Aha. Vallahi buradalar. Gel gel gel. Info var mı?
Önümde.
Şimdi herkes toplanır buraya, merak etme. Aha.
Aha. O da orada. Aa gördüm. Ulan yedi lan. Ulan atmaca.
İşte bu.
Vallahi bak.
Evet güzeldi güzeldi.
Attın aç bunu. Atacağım mı?
He güzel tabii. Adam 15 kill'le oyun bitirdi. Dayı bir kill. Vallahi bak.
<laughs>
Hı.
Şuna bak. Verdiği şeye bak. Amına koyayım, dünkü eksileri bile kurtaramadı.
O dörtlü öldürüş.
Artı 28.
Bu arada atarsın ha.
Otoriter.
Musti nereye gidiyorsun diyorum bak.
Atalım hoca.
Ben gidiyorum o zaman.
Ben de gidiyorum.
Let's go.
Görüşürüz o zaman.
Yeah, I
Karışma.
Hadi görüşürüz.
said I got this, I'm on it. Give me five.